Otomobil Meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. dört Ocak iki bin yirmi üç tarihine geldik ve otomobillerin Ocak fiyatları açıklandı biliyorsunuz. Şimdi Ocak fiyatlarına göre Ö T V muafiyet fiyatları ne arkadaşlar? Dilerseniz hep beraber bunlara bakalım. Biliyorsunuz bu detaylı liste hiçbir yerde yok. Bayiye gittiğiniz zaman en azından net fiyat ne onun bilgisine sahip olacaksınız. Tabii ki aksesuar ve ekstra durumlar işin içinde e, olmadan siz değerlendirin arkadaşlar. Şimdi dilerseniz video başlamadan önce sağ alt köşeden bir kanalımıza abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Yorum ve beğeni atarsanız ayrıca seviniriz. Evet, Ibiza ile başlayalım. Ibiza'nın arkadaşlar başlangıç style paket dört yüz altmış dokuz bin lira. Ö T V muafiyetli fiyatı iki yüz yetmiş beş bin. Aynı aracın D S G Style yüz on beygirlik olan model altı yüz otuz dokuz bin T L liste fiyatıyla üç yüz elli beş bin T L'ye geliyor ve bir beş yüz elli beygirlik D S G F R yedi yüz kırk bin liste fiyatıyla dört yüz on bir bin T L'ye geliyor arkadaşlar. B S U V Arona'ya bakalım. üç pakette, e, Ö T V muafiyetine giriyor. Başlangıç Style paket yedi yüz beş bin lira liste fiyatıyla üç yüz doksan bir bin liraya geliyor. Aynı aracın Experience paketi yedi yüz elli beş bin liste fiyatıyla dört yüz on dokuz, F R paketi ise yedi yüz altmış beş bin liste fiyatıyla dört yüz yirmi beş bin T L'ye geldiğini hatırlatalım. Ve Leon'un iki paketi var. Leon'un başlangıç, e, Style D S G olan modeli sekiz yüz beş bin lira arkadaşlar. dört yüz kırk yedi bin liraya geliyor. Aynı aracın bir beş yüz elli beygirlik F R ise dokuz yüz beş bin T L liste fiyatıyla beş yüz iki bin T L'ye geliyor. Son durum Seat cephesinde Ö T V muafiyet liste fiyatları bunlar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.